Değerli komisyon üyeleri, Sayın Bakanım, çok kıymetli bürokratlar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, sunumunuz için teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. E, bu sunum neticesinde de benim ifade etmek istediğim bazı konular var. O konuları sizlerle paylaşacağım. E, kurumumuzun e, genel bütçe büyüklüğü içerisinde kendi merkez ve bağlı e, kuruluşlarla beraber bir trilyon iki yüz yetmiş beş milyar. İncelediğimiz zaman da e, bu bütçe büyüklüğü içerisinde de AFAD'ın önemli bir bütçeye sahip olduğunu görüyoruz. altı yüz yetmiş bir milyar civarında bir bütçe. Bu da kurum bütçenizin, yani bakanlık bütçenizin yüzde elli ikisi civarında. Bir de biliyoruz ki bu yılki genel bütçeden de deprem için ayırdığımız tutar da bir trilyon yirmi sekiz milyar civarındaydı. AFAD'ın bu depremle ilgili buradan da aldığı pay altı yüz yetmiş bir milyar olduğunda da bu oranın yüzde altmış beş gibi bir oran olduğunu görüyoruz. Yani AFAD'ın e, gördüğümüz kadarıyla bütçesi genel bütçedeki bir sürü bakanlığımızın toplam bütçelerinden üstte bir rakam, ciddi bir rakam. Sorumlulukları da gerçekten çok ağır. E, bu nedenden dolayı da AFAD kuruluşunun yaptığı hizmetler hakikaten önemli. Bu konuda da geçmiş dönemde de hem benim seçim bölgem Karabük ve Batı Karadeniz bölgesinde ve bazı diğer illerde de e, rastladığımız bazı hatalar var. E, tabii ki bunlar bilerek yapılan hatalar değil ama bazılarının unutkanlık olduğu söylendi, ifade edildi. Ö- örneğin turuncu koda alınan e, afet sonrası bazı iller arasında o illerde e, sayıldığı halde e, gerekli işlemlerin yapılmadığı, yardımların yapılmadığı iller var. Karabük ili de böyle bir ildi geçtiğimiz sel felaketinde. E, tabii ki Sayın Bakanımız, siz akabinde ziyaret ettiniz Karabük ilini. Teşekkür ediyoruz. Gerekli müdahaleleri de yaptınız. Daha sonra da e, görülen zararlar da hızlı bir şekilde giderildi. E, bu yüzden de çevre e, ve diğer bakanlıklardan da e, sel felaketiyle ilgili göçen yollarla ilgili ben ödeneklerin de aktarıldığını valilikle işbirliği içerisindeki konuşmalarımızdan gördüm. Fakat bu bölge sürekli sel felaketinde olduğu için e, önümüzdeki dönemde de kalıcı çözümler bulmak zor. Burada İRAP diye bir kuruluş var biliyorsunuz. İl Afet Risk Azaltma Planlarını yapan. Bu seller olmadan önce bu kuruluş gerçekten bu planlarda önemli açıklamalarda bulunmuş. Yani sel felaketinden en az zararla çıkması için neler yapılmasıyla ilgili gerektiğini detay yazmış. Bu tavsiyelere tam manasıyla uyulmadığı için bu afetlerden daha fazla zarar görüyoruz. Bunun sebebinin de ne olduğunu yerel yöneticilerle konuştuğumuz zaman da e, ödeneklerin aktarılması gerektiğini ifade ettiler. Ben buradan özellikle sizlerden de istirham etmiş olacağım. AFAD'ın bu bütçe büyüklüğü içerisinde İRAP planlarının dikkate alınması, sadece benim Karabük bölgesiyle ilgili de konuşmuyorum. Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz veya diğer doğal afetleri yaşayan bölgelerde bu planlarda belirtilen noksanlıkların giderilmesi için gerekli ödeneklerin aktarılmasını buradan rica ediyoruz, ifade ediyoruz. Ee, işte e, yine petrolle ilgili bir rakamdan bahsettiniz. Günlük üretiminin yirmi beş bin varile dayandığını. Tabii ki burada üretimin sağlıklı yapılabilmesi için terörle mücadelenin de etki olduğundan, etkili olduğundan ifade ettiniz. Tabii bu rakamların çok daha fazla artması gerekiyor. Sizin ifade ettiğiniz yüzde on sekizlik hedefe ulaşmak için Sayın Cumhurbaşkanımız da yüzde on dokuzluk bir hedef e, tespit etmişti. seksen bin varil civarında ve bunun arttırılması gerektiğini, yüz seksen bin varil gibi. Enerjiye çok bağımlı olduğumuz için Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de bu tür kaynakların çok olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla petrol arama çalışmaları ile ilgili de hem siz hem ilgili Enerji Bakanlığı, M T A, ilgili birimlerin koordineli bir şekliyle bu rakamı yukarı çekmesi bütçemiz açısından da önemli. Bunu buradan özellikle ifade etmek istedim. Yine kara para ve terörün finansmanı ile ilgili mücadele ile ilgili hakikaten e, bakan olduğunuz andan itibaren bu konuyla ilgili özel operasyonlar oluyor. Çok yoğun bir çalışma var. E, görüyoruz. Bütün halkımız da bunu görüyor. E, hepimiz de bu operasyonları, çalışmaları destekliyoruz. E, bu operasyonlar hakikaten önemli. Ben emeği geçen bir, bütün güvenlik güçlerine bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. Bu neden önemli? Çünkü gri listeden çıkmamız açısından önemli. E, bu mücadele sonucunda eğer sonuç alabilirsek gri listeden çıkacağız. Sonuç alamazsak kara liste yani önümüzde duruyor. E, bunun için e, mali eylem görev gücü tarafından gri listeye alındığımız bu hususun bir an önce gri listeden çıkacak tarzda hareketlerin, operasyonların devam etmesi gerekir. Çünkü bu yurt dışı kaynaklı uluslararası piyasalardan sabit sermaye yatırımlarının girmesi açısından çok çok önemli. Bu konuyu da özel olarak e, dikkate almanızı rica ediyoruz. Hakikaten sadece sizinle veya bakanlığınızla olacak da bir şey değil. Bunun e, hem Hazine ve Maliye Bakanlığı hem Merkez Bankası tarafı, işte MASAK tarafı, bütün kuruluşların koordineli bir şekliyle maliye ve para politikası açısından da desteklenmesi gerekiyor. Bu ülkemiz için çok çok önemli bir durum. Bunu buradan özellikle tekrar ifade etmek istedim. Yine organize suç örgütleriyle ilgili mücadelenin de yoğun bir şekliyle devam etmesi gerekiyor. Son zamanlarda bazı sosyal medya fenomenlerine yapılan operasyonları görüyoruz. Kara para aklamayla alakalı. Fakat onların arkasındaki kişilere de ulaşmak lazım. Onların arkasında kimler var? Bunlar görünür yüz. Bu yüzlerin kullanıldığı da aşikar. Oralara kadar bu operasyonun ulaşması ve tüm suçların yakalanması tüm halkımızın beklentisi. Uyuşturucuyla mücadele diğer bir konu. Gerçekten hem liselerde hem üniversitelerimizde gençlerimizin uyuşturucuyla ilgili sorunlarını görüyoruz. Bu, bu bağımlılık ülkemizin en önemli sorunlarından biri. E, bu bağımlılıktan çocuklarımızı, gençlerimizi kurtarmak için hepimizin çok yapacağı şeyler var. Gerçekten sivil toplum kuruluşlarından da bu konuyla ilgili olarak yararlanması gerekir, yararlanılması gerekir. Eğer e, sivil toplum kuruluşlarında bu konuyla ilgili gerçekten konusunda çok uzman kişiler var. E, onları da işin içine çekmek gerekir. Sizin valiliğiniz döneminde, İstanbul Valiliğiniz döneminde sivil toplum kuruluşlarına olan yakınlığınızı da biliyoruz. Ben de sivil toplum kuruluşlarının içerisinden gelmiş, muhtelif sivil toplum kuruluşlarında genel başkanlık yapmış ve meclise gelmiş birisi olarak bunun önemini özellikle vurguluyorum. Bu konuda da biz de bütün sivil toplum kuruluşlarını harekete geçirmek suretiyle gerekli desteği size vereceğiz. Bu konuyu da özellikle vurguladım. Yine dün Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın sunumunda bir önemli bir konu dikkatimizi çekti. Bunu ben özellikle çok olumlu buldum. Diri fay hatlarının sismolojik çalışmalarının yapılmasıyla ilgili bir platform. Burada da yirmi iki üniversite var. AFAD var, işte TÜBİTAK var, yine M T A gibi kuruluşlar var. Fakat buraya sivil toplum kuruluşlarından, uzman kadrolardan da takviyelerin yapılması önemli. Özellikle akademik camiada bu konuda uzman, deprem konusunda uzman bir sürü uzman akademisyenler var. Yine bölgemizde geçmiş dönemde çok kısa bir süre önce, iki ay önce biz bir deprem çalıştayı yapmıştık. Burada da bu deprem çalıştayında mesela Karabük fay hattı otuz beş kırk kilometre uzunluğunda bin yıldır yüksek dereceli bir deprem üretmemiş ama iki üç civarında küçük depremler üretmiş. Potansiyel bir fay hattı olarak duruyor. Bu platform, bu araştırmaları yapmak, fay hatlarını incelemek için kurulmuş bir platform. AFAD'da var. Ben AFAD'ın aldığı bütçenin bir kısmının da buraya aktarılmasını, yani buradaki ödenekler oraya aktarılırsa oradaki talepler, noksanlıklar da giderilmiş olur. Bunu da özellikle buradan vurgulamak istedim. Narvas projenizi olumlu buluyoruz. seksen bir ile yaygınlaştırılması çok daha iyi olacaktır. Yine önemli sorunlardan biri göç. Göçle ilgili sorun hakikaten ülkemiz için en önemli sorun bu. Yani nüfus artış hızına baktığımız zaman da özellikle Suriyeli göçmenlerle ilgili nüfus artış oranının yüksek olduğundan dolayı önümüzdeki on beş yirmi yıl içerisinde Demografik yapıda çok önemli değişiklikler olacak. Bütün ülke olarak bununla çok sıkı bir şekliyle mücadele etmeliyiz. Bununla ilgili önlemlerimizi daha da arttırmalıyız. Ee, buradaki uygulamada mobil e, bir şeyden bahsettiniz. Yani yakalanan, evet, mobil göç noktası. Burada işte yakaladığınız yabancı uyruklu kişilerin kimliğinin tespit edilmesi ve duruma göre de e, deport edilmesi işlemleri. Tabii ki bu güzel bir uygulama ama yeterli değil. Özellikle e, galiba Turan Çömez Vekilim bahsetti. Burada değil, İran sınırından e, gelen Afganlılarla ilgili olarak hakikaten
Sayın Akay bir dakikaya
evet, evet, evet. E, bu çok çok önemli bir e, konu. E, Afgan sınırından giren bu kişilerin genellikle genç erkek olduğunu, silah kullanmayı bildiklerini, hatta kamuoyuna yansıdığına göre de iki dil bildiklerini, Türkçe ve İngilizce ve bunların da ülkemizin muhtelif bölgelerine dağıldığına dair e, bir duyum var. Yani bu doğru mudur? İnşallah doğru değildir. Tabii ki e, buradan bu konuyu ifade ederseniz bu konunun özellikle titizlikle takip edilmesi gerçekten çok çok önemli. Bir de bu e, yakalanan göçmenlerin sınır dışı edilmesiyle ilgili olarak, kamuoyuyla ilgili olarak daha çok paylaşımlar yaparsanız Sayın Bakanım memnun oluruz. İçeri girenlerin görüntüleri olduğu gibi yayılıyor. Ama siz ifade ediyorsunuz bir taraftan yakaladıklarımız ve deport ettiklerimiz var ve isteğe bağlı olarak da gönderdiklerimiz var. Bunlarla ilgili kamuoyuyla paylaşım yaparsanız, çünkü bu konuda genel olarak çok büyük bir huzursuzluk var ülkemizde. Bu paylaşımın sizin bu konuyla ilgili olarak ne kadar titiz bir şekilde ilgilendiğinizin göstergesi olacaktır. Süre yetersiz geldi ama başkanım yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.